Allihopa, herkese merhaba, ben Burju. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ilk kez mutfağımdayım. İsveç'e dair paylaştığım bazı mutfak tarifleri vardı biliyorsun, onların başında İsveç köftesi tarifini paylaşmıştım. Sonrasında çikolatalı kekini paylaşmıştım. Linkini buraya bırakıyorum, eğer diğer videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu videoda sizlerle Budapeşte Rulle, yani Budapeşte tatlısı yapmak üzere kamera karşısındayım. Budapeşte Rulle benim İsveç'e ilk geldiğimde yediğim ilk tatlılardan biriydi. Biliyorsunuz İsveç fikası meşhurdur. İsveç kültürünü en iyi anlatan kavramlardan biridir. Yani 5 çayına çıkar gibi ve arkadaşınızla, akrabalarınızla, ailenizle kafelere gidip çay kahve içtiğiniz, yanında güzel tatlılar tattığınız bir kültür aslında. Benim en çok sevdiğim tatlılardan biri de Budapeşte Rulle, Budapeşte Bakelse de deniyor. Farklı adları var. İlk duyduğumda dedim ki herhalde bu Budapeşte'den gelme bir tatlı olabilir mi dedim. Aslında tarihçesini araştırdığımda hayır, İsveç'te bulunmuş bir tatlı. O dönemlerde böyle tatlı ismini bulan kişiler genelde böyle farklı başkentleriyle öyle adlandırırlarmış. Bunu da o şekilde geldiği rivayet ediliyor. Neden bu tatlıyı çok seviyorum? İlk geldiğimde yediğim tatlılardan biriydi. Bir kere gluten free, hiçbir şekilde içinde gluten yok. İçindeki malzemelere şimdi bakacağız. Şimdi Budapeşte tatlısını aslında istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama benim ilk yediğim orijinalinde mandarin vardı. Yani bunu isterseniz ahududulu ya da yaban mersini de ekleyebilirsiniz. Yazları daha fresh oluyor ama ben bugün biraz orijinal tarifini sizlere sunmak istediğim için mandalina olanını yapacağım. Bunu konserve olarak satın alabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz ama çok böyle kabuğunu falan soymak gerekiyor. Yani kabuksuz bir mandalina istiyoruz biz. O yüzden bugün ben konserve kullanacağım. Şimdi miktarlarına girmiyorum. Bütün miktarların hepsi videonun altında bulunmaktadır. Gluten free dedik bu tatlıya. Neden? Çünkü fındıkla yapılıyor. Çok güzel bir tat veriyor. Sonrasında şekerimiz var. Bir de mısır nişastası var. İsterseniz patates nişastası da kullanabilirsiniz. Ve olmazsa olmazı tabii ki burada yumurta beyazımız var. Ben şimdi İsveç'te yaşadığım için yumurta beyazını şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Pastörize edilmiş yumurta beyazı satın alıyorum. Çünkü sarılarıyla sonra ne yapacağımı bilemiyorum. Tabii ki muhallebi falan yapılır ama o an tatlının üstüne tekrar bir tatlı yapmak benim çok aklıma ve içime yatan bir şey olmadığı için bunu aklınızda bulunsun. Türkiye'de de satılıyordu belki farklı markalardan. İsveç'te ben bunu ICA'da buldum. Bunu sık kullanıyorum. Geriye kalan çikolata. Çikolata da en son artık tatlı olduktan sonra üstüne süslemede kullanacağız. Ve tatlımızın içine taze krema kullanacağız. İsveç'te çok meşhurdur böyle taze kremalar. Genelde biz de Türkiye'de biliyorum paket, şekerli paketli toz kremalardan kullanıyoruz ama burada taze krema kullanacağız. Zaten tatlının bu kadar böyle taze his vermesi kremadan geliyor. Biraz kalorili.
Biliyorum ama çok fresh, çok hafif bir tatlı benim için. Şimdi ilk yapacağımız, eğer fındığınız kabuklu bir fındıksa dilerseniz 175 derecede 10 dakika bir fırında ısıttıktan sonra bir tane havlu alıp böyle ufalayın. Kabuklarını o şekilde arının. Ben de kabuksuz olduğu için bunu yapmaya gerek duymuyorum. Şimdi yapacağım şey önce bir fındıkları robottan geçirmek. Şimdi robottan geçirdiğimiz fındıkları çok fazla mikserlemeye gerek yok çünkü direkt yağ haline gelebiliyor. Biraz da böyle yediğimiz zaman böyle ağzımızda hissedebileceğimiz tanelerin de olsun istiyoruz. Daha böyle doğal duruyor ve daha güzel, lezzetli oluyor. O yüzden böyle çok fazla çevirmeden birazcık diri bırakın. Buradaki şekerimizi ve ardından mısır nişastamızı da bu un karışımına ekleyeceğiz. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi bu bizim un karışımımız olarak orada dursun. Şimdi gelelim diğer aşamamıza. Hamurumuzu oluşturmak için yumurtayı yüksek derecede çırpacağız. Biliyorsunuz yumurta akı nasıl olması gerektiğini, o kıvamı yakalayacağız. Yumurtamızla birlikte aynı zamanda şekerimizi de bu karışıma ilave edeceğiz yavaş yavaş. Yumurtanın beyazını çırptık. Gördüğünüz üzere böyle pastörize edilmiş beyaz yumurta beyazını aldığınızda sanki marengi bir tık daha normal yumurtadan ayırmaya göre daha iyi oluyor. O yüzden bence pastörize beyaz yumurta akı almak çok daha iyi sonuç veriyor. Şimdi bu karışımımızı ne yapacağız? Bu un karışımı aslında un olmayan, gluten free olan fındık, mısır unu ve aynı zamanda da şekerimizi tekrar buna ekliyoruz. Yani hamuru biraz şekerli oluyor. O konuda çok sağlıklı bir tarif diyemeyeceğim. Dışarıdan içe doğru karıştırarak karışımımızı homojen bir hale getireceğiz. Bu arada fırınımı da çalıştırdım. 175 derece ayarladım. Altlı üstü olarak çalıştıracağız. Fanlı çalıştırmayacağız. Altlı üstü artık ızgara mı diyoruz ona. O şekilde çalıştıracağız. Zaten rulle biraz sarma işlemi olduğu için düz bir tepsiye ihtiyacımız olacak. Dilerseniz sıkma torbasına ekleyip şeritler halinde, tek sıra halinde böyle böyle işleyerek tepsiyi doldurabilirsiniz. Ama ben sıkma torbasıyla pek çalışmayı sevmiyorum. O yüzden bir pasta tabanı oluşturur gibi bütün hamuru buraya ekleyeceğim. Tabi bunu yaparken böyle çalışmak zor olacağı için altını biraz hafif ıslarsak bu kağıt tepsiye daha iyi yapışacak. Böylece daha kolay çalışabiliriz. Daha estetikli olan böyle tek sıra halinde çalışmak ama dediğim gibi sıkma torbasıyla çalışmayı ben hiç sevmiyorum. Çok fazla şey kalıyor torbanın içinde. Zaten çok da şekli o kadar belli olmuyor ama illa orijinalini yapacağım derseniz siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hazırladığım bu tepsiyi fırına koyacağız. Yaklaşık bir 20 dakika fırında pişireceğiz. Şimdi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi bu şekilde 175 derecede 20 dakika yeterli oldu. Şimdi bunun soğuması için böyle bir kağıt ekliyorum ve ters çevireceğim.
Şöyle çok bastırmayalım. Şöyle çevirelim. Sıcak tepsiyi de kaldırdık. Şimdi şöyle açalım ki dibi biraz sıcak olduğu için oradan soğumaya başlasın. Şöyle yavaşça açalım. Hamur zaten unsuz bir hamur olduğu için biraz hassas. Yavaş yavaş çalışalım. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Bir yandan da ben kremasını da çırptım. Dediğim gibi taze bir kremayla çalışacağız ve bu krema gördüğünüz gibi böyle çok sert değil. Çünkü çok böyle katı çırpılmış kremada bunun üzerinde, bu hamur üzerinde çalışmak biraz zor olabiliyor. Onu böyle yayacağız sonrasında. Yayarken hamurlar böyle dökülebiliyor. Bu hamur soğuyunca biraz hafif akışkan bir krema. Tabii çok akışkan da olmaması lazım. Dışarıda fırlayabilir. Bu kremayı bunu kolayca yedirebilmemiz için biraz böyle hafif yumuşak bir krema olması gerekiyor. Çırparken çok çırpmamaya çalışın. Şimdi geldik son dokunuşlara. Hamurumuz soğudu. Dediğim gibi kremayı da çırpmıştım. Biraz böyle çok katı olmayan bir krema, taze krema istiyoruz ve içine dolgu ve biraz da mandarin, yani mandalina Türkçesi ekleyeceğiz ve birleştireceğiz. Burada zor bir kısma geliyoruz çünkü bunu saracağız. Sarmak çok böyle kolay bir şey değil. Bir de bu hamur çok böyle biraz çıtır bir hamur olduğu için kırılma, çatlama sorunu oluyor. Şimdi mandalinaları ekleyeceğim. Dediğim gibi ahududu ya da yaban mersini de kullanabilirsiniz. İkisi bir arada ya da sadece ahududu kullanabilirsiniz. Şimdi geldik en zor kısmına, yani sarmasına. Bana şans dile. Kağıt yardımıyla böyle sara sara. Ay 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 ay. Artık oraya hiç bakmadan sushi sarar gibi. Ben de bayağıdır sarma işlemi yapmıyordum. Şöyle katlayayım. Çok büyük bir tabağım yok. Ben tabii kenarları biraz uzun kalınca tabağıma göre, ki bu tabağımı da kullanmak istediğim için kenarlarını kestim daha güzel dursun diye. Şimdi ne yapacağız? Son aşama alacağız, böyle çikolata gezdireceğiz. Bu kadar. Başka da bir şey yapmayacağız. Yani yarına kadar beklerse tadı daha güzel olur. Yani oldukça aslında pratik bir tatlı. Yani şey olarak dışı kıtır kıtır, içi böyle kremalı, mandalinalı böyle güzel bir tatlı aslında. Mutlaka ve mutlaka deneyin. Çikolata sosu da böyle güzel bir tat veriyor. Bitter seçebilirsiniz. Zaten içi biraz tatlı olacağı için çok şekerli bir çikolata seçmeyin. Budapeşte rulle böyle bir şey. Budapeşte tatlısı. Mutlaka deneyin. Denerseniz de yorumları benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.